Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? TikTok'ta like attım videolara bakıyoruz. Ya ben TikTok'ta nelere like attım hiç bilmiyorum. Garip garip videolar da çıkabilir, iyi videolar da çıkabilir, kötü videolar da çıkabilir, güzel videolar da çıkabilir. Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Bu neymiş? İlk baştaki videomuz bence gayet iyi bir videoyla başladık. En azından böyle öldürür derecesinde değil de böyle güzel bir şeyle başladık. Evet.
Maşallah çok tatlı.
Yolda köpeği olan insanlara verilen tepkiler.
Ne kadar tatlı. Ya yerim ben bunu sikerim abi. Çek köpeğini amına koyarım ha. Ananı sikeyim abla, çek şu köpeği ya. Ne amına koyayım, böyle köpek mi olur sana kangal lazım. Dursana bir.
Sivasların böyle olduğunu düşünüyorum hocam. Yani kangal bu mu lan köpek falan deyip kangalı falan şey yapabilirler hocam falan dersin geçiyor.
Falan filan yani.
Let me get some ice cream.
Ice cream. Çok mutlu.
Ice cream. Get an ice cream.
Evet.
Get a good angle. Get a good angle. Let me ice cream.
Dondurmacısından dondurma almak kolay değildir hocam. İzle bak şimdi nasıl vermeyecek.
Strawberry. Come on, my. Hold on. What, what is that? Croatia? Get some ice cream.
Hadi ya bakalım ne olacak.
What the?
<laughs>
Huh? What, what is he doing? What is this guy doing?
Neler oluyor adamım falan diyor. Hop.
Yo, what are you?
Ne yapıyorsun sen falan diyor. İngilizcemiz çok iyi hocam.
Give me the ice cream!
Dondurmamı hemen ver diyor.
Give me ice cream. Give it to me. Bro, give me the...
<laughs>
Bro, give me the ice cream, man.
Bu adam da hemen her şey sinirleniyor ha.
Come on, you... You.
Her şey bağırıyor çağırıyor. Hemen ver diyor. Her şey sinirleniyor ya.
Yo, okay, all right, all right, okay, okay, okay. Now,
Evet bu neymiş? Abla ne yaptın sen ya? Sen niye bizim midemizi bulandırdık ki boş yere?
O iş senin dediğin gibi olmuyor. Seyret de gör.
Reis ne yapıyor?
Birinci hamle. Bu da ikinci hamle. Ne yaptık? Bir, iki, üç, dört. Bu da beş.
Helal olsun diyorum ya, alkış. Adam sana böyle dememiş ki zaten böyle. Sen iki hamlede seksene de bölersin ki bunu. Bu nasıl mantık oğlum? Evet, dünyanın en hızlı okuyucusuyum.
I read uh, one thousand six hundred seventy-nine pages book within two seconds.
bin altı yüz yetmiş dokuz sayfalık kitabı.
Yes, go on.
Bu ne? <laughs>
What is it? What just happened?
It was fast, so you didn't know.
What just, what just happened now? What what
Hızlıydı siz anlamadınız diyor ya bir de.
you learn from the book that you just read? You said what?
The first one is pretty good.
I will, I will, I will chew your meat.
Uzun zamandır izlediğim en iyi videolardan ya.
Are you crazy?
Ya yazılıdan önceki ders bizim haller hocam ya. Bu çok doğru bir tespit. Ya ama harbiden herkes de böyle ya. Neden böyle? Evet. Uy.
Double mine.
Ya zaten bu adam böyle falan yaparak çok bayağı bir ünlü oldu. Evet hocam, burada da topun altından böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
on yedi tane yaptı lan.
Go.
Ben bundan var ya kırk tane yaparım ha.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş tane yaptı hocam.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
En az bu ablam yapacaktı. Öyle hatırlıyorum galiba.
Oh!
Ah be.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, eight.
Hocam eğlenceli bir oyun olmuş. Aynısı denenir mi denenmez hocam. Bu tür boş işlerle zamanınızı ayırmayın. Benden size tavsiyeler.
Evet. Abi güzel de dar oldu ya bu sanki. Bir beden büyüğü varsa. Bak kardeş, bu likralı, tamam mı? Bu giydikçe böyle bu açılır bu, anladın mı? Genişler. Anladım, tamam. Bunun bir beden büyüğü oldu ya.
Bu da doğru ya bu arada.
Bu oldu sanki. Hayır, bu likralı bu. Sen giy, bu daralacak, bu çekecek tabii.
<laughs> Az önce diyor ki likralı bu büyür diyordu, şimdi küçülür diyor.
Bu süper oldu. Bu tutuşlar sana bak yani. Senin ayak likralı ya bak. Bunu böyle şey.
Likra kelimesi olmasa satış yapılmayacak hocam zaten. <laughs> Öyle bir şey var. Kitlemek için her türlü her şeyi yapan selamlar diliyoruz.
Kardeş bir baksana.
He.
beş lira versene ya.
Neyin parası lan?
beş lira.
Ee, şey geçiş ücreti.
Lan düz yürüyorum, neyin geçişi?
<clears throat> Vay.
on lira oldu kardeşim. Hadi.
Ne saçmalıyorsun lan?
yirmi lira oldu bak, daha arttırma.
Yarram sen utanmıyor musun devletin polisinden?
Evet.
otuz lira abi.
<laughs>
otuz lira kırk lira oldu abi.
Komik mi lan? İlk baştaki komikti de sonra sarmadı ya video. Evet hocam, çok iyi bir videoydu. <laughs> Evet hocam, baruthane pilavcısı. Arkadaki şarkıdan telif yiyeceğiz. O yüzden ben konuşmaya devam edeyim hocam. Oradan nohutları attı hocam. Nohutları attıktan sonra bir tane daha nohut var. Oğlum kaç tane nohut şeyi var lan, tenekesi? Bir de tenekeyi nereye fırlatıyor? Oradaki reis onu nasıl tutabiliyor lan? Şu an konuşmaya devam ediyorum çünkü telif yememem lazım hocam. Evet attı onu da. Oha, sadece nohut yiyeceğiz galiba hocam bu gidişle. Evet nohut e, tabağı eline aldı ve nohutu güzelce bir çırpıyor hocam. <laughs> Nohutu niye çırptı? Of, nohut da sarar bu arada, gider ha. Evet hocam, uy, güzel bir pul biber çalışması yapıldı hocam orada. Ve güzel bir soslar moslar, baharatlar atıldı hocam. Uy, bu güzel yenir ya bu, değil mi?
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown.
<laughs> Bu adamın saçları çok iyi değil mi ya? Oha, video yedi milyon like almış lan.
Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you.
Aha, bir hırsızlık gerçekleşiyor hocam. <laughs> Oğlum bu ne ya, ne oluyor? Reis, iyisin, iyi iyi iyi. Ya bu ne ya?
Yes. Yeah.
Hocam bu böyle olamaz ya. Hepsini yap onun ya. Kiss or slap slap.
Okay.
<laughs>
Hanginiz attı lan bu topu? Ha? Al sana top. Şerefsiz.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kafamın olduğu yerden kanala, şuradansa bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say.